Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kazanan futbol oynayacağız. Bu videoya 10.000 like gelirse kendi yüzümü göstereceğim. Ve bu videoya 30 abone olursa kendi yüzümü göstereceğim. Tamam, atlayalım, ben bunu daha önce oynamıştım. Şuradan pas gelelim. Uf be. Çok tatlı. Uzun. Oradan bir şut gelir. Uy, kaleciye bak. Aha. Çıkıyoruz, geri çıkıyoruz. Pogba var. Hadi Pogba'ya gelir oradan. Hadi kısa pas vererek ve gol atamadık. 17. dakika. Oradan bir vuruş gelir mi? Gelmedi. Şimdi odak değiştir. Giral odak. Lan alamıyoruz. Top. Atalım dışarıya. Gelme dayı, gelme dayı. Yeneriz Fransa'yı. Fransa kolay. Uf, hızlı vuracaktı ya. Pas gel adama. Hayır, kaptırdık. Adam yok ki burada. Takım ayarları. Pogba. İkinci yarıya geçelim. Pogba hadi koş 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 koş. Pres yap. Aldı aldı aldı, pres yap. İyi aldık. Gelir orada. Orada vuramaz.
Pres yap, pres. Yap, pres yapsana. Ya şunu şuraya alamaz mı? Kendi yüzümü göstermeyeceğim. 30 bin abonede göster. Şunu şuraya atalım. Koyalım. Ha. Alıyoruz. Şut vuruldu. İyi geldi. Gol değil. 72. dakika. Çabuk çabuk çabuk. Uy, gelmez mi oradan bir gol? Gelmez. Gol! Yes! Geldi böyle attı ya. Aslan be. Ben bu arada şey yapacağım. Takım ayarlarını Samuel Umutlu'yu çıkartacağım. Değişiklik. Samuel Umutlu çıksın. Yerine Osa yes. Tamam. Ayarları bitir. Tamam. Kırmızı kart yedik. Sarı kart. Tamam, sarı kart. Bizimki değişiklik yapıldı. Kazanan bir arkadaş. Bir maç daha oynayacağız. Sonraki maç. Önderiniz mi? Hayır, dur dakika. Ha, Fransızca bizmişiz arkadaşlar. Aynı kadro dizilimi ben şöyle yapacağım. Şöyle tamam, şu şöyle olsun. Öne git. Tamam.
Maçı başlatalım. Dizimi sonra.
We have a lost child.
Şunu atlatalım. Griezmann kaleye doğru gitti. Atalım. Yanlışlıkla sandım onları atalım. Pres yap, pres pres. Ya! Gol attılar ya. İlk dakika ilk gol. Dakika bir gol bir. Attılar. Uy. Aha. Şut gelmez mi adamı? Foul yaptı ama hocam. Ya gir ya bu topa bir. Aha. Pres yap oradan pres. Ya kaçamıyorum. Uzun pas. Şut çek. Bu maçı onlar kazanacak bence ya. Uy, aferin kaleci. Ya bak. Oradan bir dön. Bir de oradan vur. Hadi. Hayır ya. Direği sıyırdı. Aha, topu kaptırdık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gir topa. Hadi aldık. Vurarım ha böyle ha. Kırmızı kart alalım. Ne yapalım? İlk 45 dakika artı bir verin hadi. Hayır ya. Sonraki devre. Alırız. Korkmayın arkadaşlar, alırız. Ay lan, nasıl kaçırdın lan? Lan çok güçlü bu takım. Bitti. Aferin.
Gol! İşte bu be, ben demiştim. Dakika bir, dakika bir, gol bir. Penaltılara gitmesin bu maç ya. Hadi çevir oradan. Güzel bir pas hadi. Aha, faul yaptılar. Hadi orada bir vuruş gelir mi? Oha, direği sıyırdı ya. Hadi. Aha, girdik adama. Çıktı ya. Oradan nasıl dönemedim? Berabere gitti. Al işte. Berabere bitti ya. Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmişsinizdir. İnşallah beğenmişsinizdir videoyu. İkinci sırada biz varız. Bay bay.